Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz umarım. Bugün köye gideceğiz amcamla birlikte, amcamla. Birazdan amcamın mahallesine gideceğim şimdi. Yola çıktık ya Allah. Hadi. Uf, nerede ya mahalle? Oh, ay nerede buralı olmalı? Herhalde buraydı. Oh, dedemin evine geldi ya. Oh, ah. Dede bu ne kadar şeyler böyle ya, malzemeler. Dede bu arada sen neden böyle zayıflamışsın ya? Hiç sorma ya, lollipop muydu neydi, yemişim. Yemişim sonra böyle oldum. Allah, lollipop dedi. Aa, dede Allah'ını seversen lollipop de ya. Bu arada bu ne kadar malzeme. Lan öleceğim ben, öleceğim dede. Arabam çok acı. Evladım biraz git o dükkandan bana dans al getir. Hay Allah dede, senin yaşındakiler hacca gidiyor. Her yere gidiyor. Sen burada diyorsun bana gel. Dans al. Öf, nerede ya bu adam? Ya nerede bu adam? Buraya kim bakıyor acaba ya? Akıllısı bizi bulmaz. Delisi bizden ayrılmaz. Dede bu ne kadar bir şey ya. Çabuk taşı lan, çabuk. Vuracağım sana yoksa. Vurma dede, vurma vurma. <laughs> Vurma ya. Elinde ağırmış senin. Çabuk taşı lan, çabuk. Arabana. <laughs> Dede sen kendin arabanı bu arada çöktürüyorsun ha. <laughs> Ne yapayım ya, böyle işte. Çabuk ol lan. <laughs> Çabuk olacağım Allah'ını seversen. Akıllısı bizi bulmaz. Delisi bizden ayrılmaz. Oh, ne kadar ağır ya bu patates böyle. Ah ay ay, bunu da koysam son anda araba çökecek. Araba çöktü az önce, Şimşek McQueen'di. Ya gel bin dede. Ya şimdi gideceksin köyüme götüreceksin, tamam mı? Öf dedi, Allah'ını seversen ne kadar konuşuyorsun ya sen. Nerede ya senin köyüne de sıçayım. Senin köyüne de sıçayım. Nerede ya? Küfür etme lan. Küfür etme. Küfür etme. Ya ben saçını başını yolarım. Lan saçını başımı yoluyor.
Arabaya bak Allah'ını seversen. Kankıstar Vegas'taki arabaya benziyor. Öf. Az önce sen neden geç kalmıştın? Dede arabayı filliyordum benzin. Pazarlık yapıyordum. Dede sen nerede kalıyorsun vallahi? 2 saat sonra. Dede sen ne yapıyorsun? Nerede kalıyorsun sen vallahi? Kurtlar kuşlar yer seni vallahi. Kış gelir kurtlar. Ne kurtlar kışı ya? Gitsinler kendilerine etlerini yesinler sonra gelsinler beni yesinler. Dede ne bağırıyorsun ya? Nol altımı da zaten öldürüyor zaten. Çabuk git lan. Ana, senin yaşındakiler hacca gidiyor. Burada hacca gidiyor. Kur'an-ı Kerim asıyor arabadan. Sen buraya ne asmışsın? Kombo asmışsın. Pasta da asmışsın. Burada mı kalıyorsun? Allah'ını seversen dedi. Ay, araba da gitmiyor ya. Araba bozuldu herhalde. Arabadan bir ses geliyor. Araba gitmiyor lan. Araba gitsene ya. Burası mıydı senin deden? Allah'ını seversen. Sıçayım senin deden evine de. Uğraştığım şeylere bak ya. Gideceksin la o, gideceksin. Senin yaşındakiler hacca gidiyor. Sen burada combo yazmışsın. Geldik, ne oldu şimdi? He, arabamı tamir etsem. Bekle. Götüreyim çabuk. Araba çökünce kötü oluyor sonra. Anam elim ağrıdı lan. Bu ne kadar böyle ağırmış. Aa, oh, oh. Koyalım buraya. Aa. Bir saat sonra. Dakika sonra. Taşıdık ya taşıdık. Bu dedem neden böyle acaba? Ha, evladım ben böyleyim işte. Evimize gidelim ya uyumaya. Arabamı da bir kontrol edeyim. Ne var arabamda böyle? Patatesi götürmekten şimdi araba düzeldi. Hadi dedi ben buraya park ettim. Gidelim evimize uyuyalım ya. Çabuk köpek geliyor. Köpek geliyor. Bunları yiyeyim şimdi ben. Birinci dedede sıra dedede. Am! Ne oluyor lan? Bu kurt neyin nesi? Çabuk git lan dışarı. Çabuk lan çabuk. Sapık kurt. Çabuk. Ne oluyor lan? Dede ne oluyor? Akıllısı bizi bulmaz. Delisi bizden ayrılmaz. Yine kurt gelmiş. <laughs> Uf, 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 uf. Yine bu köpek neden havlıyor?
Öf. Lan masayı taktılar. Dışarıda kaç tane kurt var? O ne lan? Aç lan kapıyı çabuk. O ne lan? 100 tane kurt mu var? Oha, 100 tane kurt var dedi. Beni yiyorlar. Au! Çabuk ol dede. Kurtlar kuşlar geliyor. Demiştim sana. Nasıl yerde yaşıyorsun dede. Allah cezanı vermesin. Dede Allah seni kahretmesin. Nasıl yaşıyorsun vallahi. Oğlum biz zamanında burada alışmışık artık cinlerle falan. Cinler gelsin. Cinler gelin buraya. Aku aku aku. Şimdi bir şarkı söyleyeceğim, gelecekler. Aku aku aku. Bu ne lan dede? Cinler bastı evi lan. Oğlum kaç. Bu ne de dede sen aynı sana benziyor. <laughs> Alay etme, çabuk kaç. Lan Allah rızası için. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ah şükür yok oldular. Ha. Allah seni kahretmesin. Nasıl da korktum ya. Kaçacağım lan ben. Hayır, benim karım karaldı. Şimdi sana yardım etmeye gideceğim ben. Üst başı ya. Aynı ben köylülere benzedim. Eşek köylülerine. Şimdi ben otursaydı evde oturmuştum. Vallahi artist gibi oturmuştum vallahi. Vallahi evde artist gibi oturmuştum. Amerikanlar gibi. Şimdi gel bu neden adama bakıyorum. Keşke evde otursaydım. Akıllısı bizi bulmaz. Delisi bizden ayrılmaz. Öf, öf. Uğraştığımız şeylere bak ya. Çabuk alalım ya şunu. Dede bana arıyor ya. Dede ne yapıyorsun? Alo dede, oturmuşum ya, farmdaydım zaten. Beni her şeyi koymuyor ya. Oğlum ne yapıyorsun ya sen? Demiştim ki farmdayım, farmda. Heh tamam. Öf, akıllısı bizi bulmaz. Delisi bizden ayrılmaz. Öf, açalım burayı. Oh, oh. Öf, ah. Şimdi bunlar arabaya böyle tabutu <laughs> dede tabut getirmiş ya bana. Ne yapıyorsun dede bunu ya? Tabutta ne yapacağız? Adam mı taşıyacağız? Ne yapacağız? Adam mı trolleyeceğiz? Alo, dedemi koyarayım.
Alo dede, bu tabut ne alaka ya? Evet, ona şimdi samanları yığacağım. Tamam, saman yığacağım ne ya? Yığacağım ne ya? Oh tabut. Ay Allah, adam taşıyoruz. Biz öyle adam mı taşıyoruz yoksa burada tabut mu iş görüyorsunuz? Öf. Öf. Şimdi bunları satacağız. Meyveler falanları koyduk, satacağız. Tabuta meyve mi koyulur Allah'ını severseniz. Bunları nerede satacağız? Alo dede, bunları biz nerede satacağız? <laughs> Oğlum onu şehre götür, tamam. Tamam, bir araba kiralayacağım. Patates. Bu ne lan? <laughs> Küçük bisiklet. Arabamızı çağıralım. Patates. Tomato. Neyse satalım, tabelaya yazalım. Allah rızası için bunları alın. Git onlar. Tomato. Lan akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Her bir insan gördüğü bana vuruyor. Patates. Ya.
Bunlar köyden getirmişiz. Bunlar satacağız. Bunları nasıl satayım ben? Anasını satayım bunların ya ben. Uf, vahiy. Vahiy, vahiy diyorum. Vahiy, vahiy. Almıyor, adam almıyor, adam almıyor. Adana kebabı yiyeceğiz bugün. Adana kebabı. Dede bize Adana kebabı yapacak. Ya dede bizi akıllısı bizi bulmaz, delisi bizden ayrılmaz. Ya ne yapayım ben? Ne yapayım? Ne yapayım? I, O, U. Yes, fish verelim buna. Fish. Fish. Verdik şimdi. Evet, thank you. Güzel çıkmış adam. Ben ne yapayım ya? Böyle genç adamlar gidiyor. Cellah gibi videolar çekiyorlar. Wednesday. Hey, Wednesday. N the side. Wednesday. Ay kötü adam, kötü adam. Bad girls. Bad. Bad girls. Yeter lan artık. Çabuk git lan buradan. Lan! Ben size özür dilerim. Allah rızası için her şeyimi verelim. For you, for you. Ana, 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 al, al. I'm sorry. I am sorry. Oh, sorry. I am sorry. I'm sorry.
Ana, ana, ben ne seviyorum ana. Ana, beni ne seviyor da. Ana, kasıyorum. Çabuk. Tamam, tamam, tamam. Dedeye söyleyeceğim ki ben şeyler. Alo. Dede. Evlendik ya. Her zaman bana diyordun evlen evlen, artık evlendik. Evlendik. Tamam tamam, dedem diyor ki o Wednesday kim? Wednesday'in ağzına sıçtım. Çarşambanın ağzına sıçtım da diyor. Wednesday ne diyorsun sen dedeme? Ağzına sıçtım senin dedenin. Sana gül aldım. Çarşamba. O ne oldu? Çabuk gel. <laughs> Aldım sana, aldığım hediyem bu. Ben size Cute. Sen çok iyi birisin. Ben özür dilerim sana kötü dediğime göre. Her şeyini yaparım. Tehlikeli kız. Her şey için yaparım. Korkuyorum senden ben. Dede çok korkunç kız. Korkunçsa neden evlendim ben? Geri zekalı. Evleneceğim artık ben. Bana dedi ki evlenmesen senin dedeni öldürürüm. Ne? Beni öldürecekmiş. O kızın adı ne? Kız hackleyici kız. <laughs> Gelmez. Tamam ben köyde kaldım. Kurtlar kuşlar beni yesin. Sen de orada evlenirsin. Dede beni sevmeye başladı kız. Ağzına sıçayım senin kızına da başlayana da. Dedim vallahi güzel, vallahi fotoğrafını çekip atacağım. Ana. Çektik fotomuzu da. Arkadaşlar sansür koyuyorum. Sansür koyuyorum bu arada buraya. Çok sansür koyuyorum. İzlemeyin sakın buraları. Tamam mı? İzlemeyin. Ya da bunlara sansür koyuyorum. Sakın bunları görmeyin. Ah gördük artık. Wednesday eğlence. Wednesday. Bu ne lan? Adam yemek hazırlıyor. Ben hazırlayacağım. Neyse adam işte hazırladı. Evde güzelmiş ya. Ben el yüzümü yıkayayım. Alo dede öldü mü? Alo dede ceza senin telefonda da Nokia'na da sıçayım dede. Aslan dede. <laughs> Dede al bizi videoda vallahi lan bana yemek hazırladı. Thank you.
Çok saçma. Wednesday bana yemek hazırladı. Ne alaka? Thanks. Wednesday ama kötü biraz. Kız biraz. Sonra evlenince şimdi bizi dedi ki bana. Ah, bitirdim ben. Nam nam. Oturalım televizyon. Televizyon yok ya evde. Ama evde televizyon yok. TV. Ev o kadar büyük ki evde bütün şeyleri araya. Lan nereye açtı kız? Kız nereye açtı? Lan televizyon istiyorum arkadaş. Arkadaş televizyon istiyorum. Televizyon nerede la o? Evde televizyon yok. Sıçayım senin evine de ben size. Ah, sıçayım senin evine de ben size. Nasıl ev almışsın? Ben alardım bundan daha iyi. Ne oluyor lan? Işıklar kapanıyor. Ne oluyor lan? Perdeler kapandı birdenbire. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Hıkleniyor lan. Nereye geldik şimdi? Bu ne alaka? Ana. Ben sürecektim. Bu evin çakalı benim. Adam beni götürüyor resmen. Vallahi abonelerimizi rezil olduk. Ana. Pazarlık yapıyorlar. Lan Allah rahmet eylesin. Lan bizim dede ölmüş. Grandma. Bizim deden kurt yemiş. Grandma.
Lan. Fancy gelmiş. Tamam tamam, dedemizi de zaten koy, yaşlı adam gitsin zaten. Evet, müzik çalalım. Bakın nasıl oynuyor. Güzel mi? E yazmadık. Oyna lan oyna. Wednesday. Lan bu Wednesday'in kulübü. Yes. Ana. Ana. Ha. Bu ne lan? İzleyicilerimize şey olduk. İzleyiciler sakın bakmayın bu videoya, sansür koyun. Adı sansür. Sayın sur. Bu ne lan? Benim evler, bu evlerde adam var ya. Ne çirkinliğe bakın bu adamda. Anne sen benim doğurmaktansa taş doğrayadın daha iyi. <laughs> Ben işe bırakıldık. O zaman bir videonun sonuna gelelim. Abone ol. İzleyicilerimiz abone olsanız, like atsanız daha iyi sevinirim. Abone olun, like atın. Bay bay. Buyur, buyur. Friend. Buyur friend.